Denizli'nin kırsal, kültürel ve tarihi etkinlikleri hakkında devamlı fikirler üreten ve gelişimini sağlayan Sayın Doçent Doktor Devrim Alkaya hocamızı davet ediyorum.
Sayın Başkanım, çok değerli Anadolu anaları, öncelikle sizlere selam ve saygılarımı sunuyorum. Çok değerli hocalarım, çok değerli can kurtaranlar, Denizliler, hoş geldiniz. Sizlerin bugün konuğu olmak benim için çok büyük bir onur ve şeref. Devrim Alkaya, Pamukkale Üniversitesi öğretim üyelerindenim ben de. Ben de can kurtaranlıyım diyorum artık soranlara. Çünkü yukarıda ben de sizin komşunuzum yaklaşık on iki yıldır ve her yıl üç beş defa buraya gelip burayı tanıtmak için hep beraber çalışıyoruz. Sağ olsun Selman Bey de onun için davet etti. Sizlerle tekrar tanışma, görüşme, konuşma şansı elde ettim. Benim söylediğim bir şey var çok uzun yıllardır. Şunu söylüyorum, Denizli muhteşem bir tarihe sahiptir. Bu sözü söylediğim zaman sen neden böyle söylüyorsun diyorlar. Bu sözün tabii içini doldurmak lazım. Denizli ta antik dünyadan günümüze hep yaşanılan, tarih yazılan bir yer olmuş. Antik dünyayı geçiyorum, Türk dünyasına doğru geldiğimiz zaman işte bin yüz kırk yedi sonları, bin yüz kırk sekiz Kazıkbeli Savaşı hemen şu dağlarda ve ben biliyorum ki Can Kurtaranlıların evinde o savaşın izleri var, okuçları var, bir şeyler, savaş materyalleri var sizlerin evlerinde. Daha sonra bin yüz yetmiş altıda Anadolu'nun, Türkiye'nin mührü Miryokefalon Savaşı'yla yine bu topraklarda yapılmış, bu savaş da burada. Ve Türkler buraya geldikleri zaman işte yaşadıkları, bulundukları coğrafyaya göre isimler almışlar. Buranın adı Çukurköy olmuş, biraz aşağıda olduğu için. Yukarıda köyün adı Karataş olmuş, kara bir taşa yaslandığı için. Bir kısmı da kendi boylarının isimlerini kullanmışlar. İşte Dodurgay, Yazır, Kınık, Yiva, İğdir, Beydilli, Eymir, Evkara, Karkın, Bayat, Avşar gibi yirmi dört Oğuz boyunu kim nereden geldiyse Türkistan'dan buraya gelirken adıyla gelmiş. Hadi hala biz çocuklarımız doğduğu zaman deriz ki adınla yaşa. Bizler adıyla yaşayan bir ulusuz. Tarihin getirdiği zenginlik içerisinde iki unsur var Denizli'de. Bunlardan bir tanesi ustalarımızın elleriyle yaptığı o el boyalı nakışlı camilerimiz, bir diğeri de işte yanında bulunduğumuz türbeler gibi türbelerimiz. Ben bu türbelerin ya da Denizli'nin tarihini tabii tarihçi hocalarımıza, üstadlarımıza bırakıyorum ama benim bakış açım biraz daha kırsal turizm, kültürel miras ve Anadolu halkının bu işten nasıl gelir elde edeceğiyle ilgili. Bu köylerde bu kültürün tekrar sürmesiyle ilgili. Eğer biz Anadolu'dan, köylerimizden hep beraber şehre gidersek o zaman Teslim Abdal Türbemizi kim bekleyecek? Biz burada kalmazsak, çiftçilik yapmazsak, tarımla uğraşmazsak, Buralarda kimler kurban kesecek? Bir süre sonra kurban ibadetimizi bile herhalde Yeni Zelanda'dan gelen koyunlarla yapmak zorunda kalacağız. Peki bunu nasıl sürdüreceğiz? Çok önemli bir zenginliğimiz var Denizli. Özeli için konuşuyorum. Denizli'de işte nakışlı camilerimiz ve türbelerimiz. Çok şanslıyız biz Denizli olarak, tarih olarak. Zaten iki buçuk milyon turist geliyor Pamukkale'ye. Bunların büyük bir bölümü de yerli turist. Bir milyon da bizim kendi nüfusumuz var ama Teslim Abdal Tekkesi'ni, Kazak Abdal'ı dediği Yeter Sultan'ı, Sarı Baba'yı, Sarı İsmail Sultan'ı Denizli'deki bir milyon insandan kaç kişi biliyor? Veya Türkiye'nin doksan milyon nüfusu içinde ne kadar tanıtmayı başarabiliyoruz? Kim tanıtıyor derseniz, e bugün Bursa'daki türbelere insanlar otobüsler tutarak gitmiyorlar mı? Peki Denizli'ye otobüsler tutarak kim geliyor? O zaman biz biraz kendi eksikliğimizi görmek zorundayız. Bizim tekrar tanıtımla ilgili çalışmalara ihtiyacımız var değerli başkanım. Turizm yapan bölgelere gittiğiniz zaman hep herkes diyor ki deniz, kum, güneş. Tamam, orası Fethiye'nin, Antalya'nın, Alanya'nın uzmanlık alanı. Ama bizim Anadolu yörük kültürü, türbelerimiz ve bu bölgedeki yaşam kültürümüzle ilgili turizm olanaklarımız var. Hem kırsal turizm anlamında hem de bu bölgenin kırsal kalkınmasını sağlamak anlamında. Denizli'de ters laleden tutun her türlü bitkiler, tıbbi aromatik bitkiler yetişiyor. Burada bile yetişiyor. Bunlarla bizim türbelerimizi, camilerimizi, mağaralarımızı birbirine bağlamamız gerekiyor. Eğer bunları bağlar, çok güzel bir Denizli destinasyonu oluşturabilir isek, Denizli'ye de aynı Bursa'da olduğu gibi Mevlana'ya nasıl insanlar otobüs otobüs gidiyorlarsa Denizli'ye de otobüsler tutarak ziyaretçi gelecektir. Örneğin bir gelenek var Denizli'de, Eren Baba geleneği, her sene Ağustos ayının son çarşambası. Hiç kaçmıyor tarih, on yedi on beş falan değil, Ağustos ayının son çarşambası. Örneğin bugün bir Kasım mı? Kasım'ın ilk hafta cumartesi günü gibi bir Teslim Baba günü ilan edelim. O gün burada hep beraber toplanalım. Burada hep beraber kurbanlar keselim. O kurbanları da bu köyün halkı yetiştirsin. Burada tekrar çobanlık, bu dağlar yeniden koyunla, kuzuyla, keçiyle dolsun ve hep beraber tarımla, hayvancılıkla, turizmle ve gelirle buluşalım. Ve bu nedir biliyor musunuz? İşte Teslim Abdal'ın bereketidir, Sarı İsmail Sultan'ın bereketidir, Sarı Baba'nın bereketidir. Bu bereketi biz yıllardır zannediyorum unuttuk. Ben Babamızın duasının geçmesini diliyorum. Haksız mıyım babacığım? Eyvallah. Değil mi? Yani bu bereketi hep beraber kullanmamız gerekir ama bunu da ancak tanıtarak, buraları biraz daha güzelleştirerek ve biraz daha düzene sokarak yapabiliriz. Bizim büyük şehrimizde, Pamukkale Belediye'mizde çok değerli mimar, mühendis, peyzaj mimarı arkadaşlarımız var. Üniversite olarak bizler varız. Serbest çalışan mimarlarımız, mühendislerimiz var. Denizli'de onlarca türbeyi, camiyi restore etmiş mühendislerimiz, müteahhitlerimiz var. Bu açıdan Denizli çok şanslı bir kent. Bu güzelliği Denizli'de bizim kullanmamız gerekir. Denizli Sarı İsmail Sultan hemen dibimizde. Kazak Aptal hemen dibimizde. Dediği Sultan dibimizde. Burada Teslim Aptal. Baba Dağa doğru gittiğiniz zaman Sarı Baba. Acıpayam'a doğru azıcık yürüdüğünüz zaman Oğuz Baba, Taşkın Dede, Don Baba. Hepsi aynı silsilenin, aynı kültürün, ta Türkistan dediğimiz bölgeye, Orta Asya'ya dayanan Hoca Ahmet Yesevi'ye, belki de onun hocası Arslan Baba'ya ve ondan sonra işte buralara gelen Hacı Bektaş Veli, onun müridi Sarı İsmail Sultan ve sonrası Teslim Baba gibi bir gelenek devam ediyor. Ve bu gelenek neyi getirdi ve bizim nasıl kalmamızı sağladı? Şunu lütfen söylememe izin verin. Biz bu ocaklar sayesinde Türklüğümüzü koruyoruz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu vatandaşı olmaya devam ediyoruz. Aslında sadece ibadet ettiğimiz ve gelip bir araya geldiğimiz, kurbanlar kestiğimiz noktalar değil buraları. Türk kanımızın da aktığı yerler buraları. Bunun da kıymetini bilmek durumundayız diye düşünüyorum. Herhalde Denizli muhteşem bir tarihe sahiptir cümlesinin içini biraz doldurabildim. Eğer biz tarım ve hayvancılık ülkesiysek ve bu kadar zengin bir kültüre sahip bir ülkeysek, bu kültürü ancak köyümüze, kentimize sahip çıkarak başarabiliriz. Öncelikle küçükbaş hayvancılık, yörüklük, meralarımız hepsi bizim. Bunlara sahip çıkacağız. Bunun dışında kırsal dönüşüm, kırsal kalkınma ve kırsal turizm için de çalışacağız. Pamukkale'ye iki buçuk milyon turist geliyor. Bunun beş yüz binini biz kırsala, içeriye de sokmayı başarsak Denizli bir bu kadar daha zengin olabilir. Bunu başarmamız gerekiyor. Üretimi sürdüreceğiz. Hem tarım anlamında hem de ürettiğimizi satmak anlamında. Eğer burada bir gün ortaya koyulur ve o gün herkes kurbanlar kesmek için sıraya geçerse e, buradaki çobanlarımız, burada küçükbaş hayvancılık yapan insanlarımız da ürettiklerini satacak bir yer bulmuş olurlar. Bunu düşünmek durumundayız. Kültürü, tarihi, tarım ekonomisini, sosyolojiyi, halk bilimi, her bilimi yan yana getireceğiz ve buraların hem tarihini ortaya koyacağız, hem efsanelerini ortaya koyacağız. Çünkü turizm efsanedir. Mustafa Beyazıt Hocam'ın yazdığı gibi kitaplarımız olacak, Turgut Hocam'ın anlattığı gibi efsanelerimiz olacak. Hepsi bir araya gelecek ve biz bunları tüm Türkiye'ye tanıtacağız.
Denizli muhteşem bir tarihe sahiptir diyerek sözlerime son veriyorum. Teslim Abdal da, Kazak Abdal da, Dede Yeter Sultan da, Oğuz Baba da, Avşar Baba da, Sarı İsmail Sultan da, Sarı Baba da hepsi de bu güzel tarihin bir parçasıdır. Saygılar sunuyorum.